Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün dünyanın öyle böyle değil ama öyle böyle değil. Dünyanın en rahatlatıcı, en sakinletici videosunu izleyeceğiz sizlerle. Bir like atmayı unutmayın. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Sen yoksan bir kişi her zaman eksiyiz arkadaşlar. Bu arada küçük zil butonunu açmayı unutmayın. Bu kadar. Evet. Bir zararı gelmiyor yani. Sizin için uğraşıyorum. Sizin eğlenmeniz için. Her video başlayalım. İyi seyirler. Bu arada bu rahatlatıcı, rahatlatıyor ya. Sizi rahatlattı mı? <laughs> Uyuyasım geldi şu an. Çok güzel. Yapmak istiyorum bak şu an. <laughs> Anneme söyleyeyim de bir tane ondan alsın. Bu, bu köpük herhalde. Şey yaptı, kenarlarını boşaltıyor. Çok güzel. Çok güzel. Arabanın üstünde iğne var herhalde. Geçtikten sonra patlıyor. Çorbayı mahvettim oğlum. Sim mi döktün? Ne yaptın yani sen? Yıldız simi döktü arkadaşlar içine. Çorbayı mahvettim oğlum. Çok güzel. İçinde boya var sanırım ya da köpük. Arkadaşlar köpük var içinde. Balonla delip geçti köpükleri. Of, suya bak, ona şimdi böyle yapmak istiyorum, vurmak. Onu onun içine mi sokacak? Patlatmadan. Kağıdı niye yakıyorsun kağıdı? Hmm. Ne oluyor lan? Oha! Arkadaşlar o ne? Çok güzeldi. Gökkuşağı çiziyor. Hala çok güzeldi arkadaşlar, unutamadım.
Çok güzel. <clears throat> Kuş mu çiziyorum? Kuşa benziyor. <clears throat> Bu arada arkadaşlar deney videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara deney yazacak yazın. Ben de size kalp bırakacağım. Bir de bin like geçerse bu serinin ikinci bölümünü yapacağım. Çok güzel yaptı. O kalem bende olacak var ya. Kalemli, kalemleri arkadaşlar böyle toparlamış birbirine. Bantlamış mı, yapıştırmış mı? Su balonu mu? Anlamadım ne yapacağım şu an. O hamur. He, hamura ağırlık basıyor. <clears throat> O da ağırlık değil mi? Ağırlık değil, bilmiyorum ne. Başka bir şey. Bıçakla da onu kesiyor. Of. Yiyesim geldi. <clears throat> Bu arada arkadaşlar video aç geldim. Hmm. Çok güzel bak. Onu, onu ne yapacağım? Ne yapacağım bunu şimdi? Of. Rahatlamadınız mı arkadaşlar burada keserken? Uy. Slime. Bir tane daha. Bir tane daha. Onların hepsini birleştireceğim abi. Arkadaşlar bu slime'ın üstüne köpük döküyor. Daha çabuk, e, daha rahatlatması, rahatlatıcı olsun diye. Konuşmayı unuttum. <coughs> Arkadaşlar şimdi onu böyle oynayacaksınız. Vıcık vıcık sesler gelecek. Üf. Ahtapota benzedi lan. Kabak kesme makinesi. Kabak mı? Ağaçmış. Odun. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bin like geçsin. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.